Evet. Yeni restoranımızdayız.
Evet.
Burası Firuze.
Evet, Firuze Restoran. Bu hıngel. Burada dana bastırma var. Dün kuzusunu yemiştik. Gayet güzeldi. Bunda birazcık sadece kekik, biberiye falan var taze herhalde.
Kekik, biberiye.
Otuyla falan yiyince güzel. Ben beğendim.
Peki baharat çok baskın mı? Değil mi?
Kuzuyu Dilara söyledi. Bakalım beğenecek mi? Güzel, koku falan da yok hiç. Hazır.
Çok güzel. Gayet güzel. Bunun da tadına bak.
Bakalım, bu zaten standart bir şey ama.
Bu bildiğimiz bir şey ama.
Şeker var ya da bunda safran falan mı? Koyun eti ve sığır eti var.
Tamam.
Bu kuzu, bu da dana. Gayet güzel. İlk defa koyun yiyoruz ama buraya geldiğimizden beri. Ama öyle rahatsız eden bir koku yok.
Kokmuyor. Evet.
Bence güzel.
Bize memnun kaldık mı diye sordular. Biz de ilk defa hani daha ikinci günümüz. Daha yeni yöresel yemekleri denediğimizi söylemiştik. Çok ilgilendiler. En sonunda böyle çay ikramımız geldi.
Evet. Buradaki çaylar çok şey. Açık içiyor genelde.
Evet.
Ben çalıştığım zamanlarda da Azerbaycan'dan ya da İran bölgesinden birileri geldiğinde açık içiyorlar. Ama buradaki çaylar bizim Türk çayına çok benzemiyor. Yani biraz daha çay. Buram buram çay. Ha, bir iç anlayacaksın.
Aa, çok farklı.
Çok farklı. Yani açık ama buram buram tadı geliyor.
Bizim
Bizde bu kadar açık koysan çayın tadı gelmez. Paşa çayı yani bildiğin gibi olur. Evet, yemeğimizi yedik, şimdi gidiyoruz. Birazcık böyle ortamı göstereceğim size. Şöyle çay bardağını göstereceğim öncelikle. Şöyle bu çay bardakları benim annemin çeyizindeki çay bardaklarından yani <laughs> direkt dolabın içinde. Şöyle ortam çok güzel. Böyle halılar vesaire duvarda asılı, ışıklandırmalar böyle çok güzel.